Gulizin tarotuna hoş geldiniz. Merhaba. Bugünkü açılımımızda kolektife özel, enerjisi yüksek mesajlara bakacağız. Bu videoya denk geldiysen mutlaka içinde sana hitap eden bir şeyler vardır. Niyetim bu açılımın sana rehberlik etmesi, farkındalık kazandırması ve içinin rahatlaması için. Hemen kartlarımızı seçmeye başlıyorum ve bakalım kartlar bize ne söyleyecek. Kolektifin en yüksek hayrına şekilde. Bu arada açılımımızın konusu da aklımdaki kişi. Genel bir açılım yapacağım. Direkt kartlar bizi neye yönlendirirse soru sorarak ilerleyeceğim. Hem sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hem de bir çözüme ulaşacağımızı düşünüyorum ama kartlar zaten konuşmaya başladı. Evet. Bakalım. Aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyorsun? Her şey yıkıldı diyor. Sana sabır gösteriyorum. Ne göstereceğim diyor. Ben diyor tamamlanmayı beklerken bir anda diyor bitti gitti tükendik diyor. Çok fazla sana diyor sabır gösterdim, güç gösterdim. Senin için savaş verdim ama son noktada diyor bittik. Çünkü biz tamamlanmamız gerekiyordu diyor bizim. Bayağı hızlı bir giriş yaptık. Çok tartışmalar olmuş ama yani düşüncesinde sizin ona kattığınız yıkımlar, kavgalar, iç sıkıntıları, ona yansıttığınız durumlar onu çok fazla aşağı çökmüş. Yani ben sana geleceğim diyor. Gene ufak da olsa bir prens edasıyla, küçük bir adımla gene sana geleceğim ama diyor tartışıyorsun benimle, çok tartışıyorsun. Yani aklınızdaki gene de aklı sizde. Tabii diyor ben de diyor hatalıyım. Gizli saklı durumlar söz konusu oldu. Senden diyor çok şey sakladım. Ben de yani iyi bir şey sayılmam diyor. Siz anladınız ne demek istediğimi. Bayağı aklınızdaki çok şey saklamış sizden. Ama dediğim gibi burada evet tamamlanırken bir bitiş olsa dahi tekrardan bir başlangıç. Ölüm her zaman ölüm kartı, mezar kartı değildir. Daha güzel şeylerin başlaması anlamına da gelir. Sonuçta burada ayyuka çıkacak durumlar söz konusu sizin aklınızdaki kişiyle.
Yani ne düşünüyorsun dediğimiz zaman aklınızdaki sizin verdiğiniz, ona verdiğiniz kavgaları düşünüyor. Onun canını çok yaktığınızı düşünüyor. Ben diyor tamamlanmayı düşünürken diyor sen diyor her şeyi diyor ateşe verdin, yaktın, yıktın diyor. Ama dediğim gibi yüzleşmeler olduktan sonra tekrardan bir başlangıç olacaktır hayatınızda. Peki aklındaki kişiye bir soralım mı? Nasılsın? Yani bir de ona soralım bakalım. O nasılmış? Hep sizinle alakalı düşüncelerini soruyoruz. Bir de nasıl olduğunu soralım. Evet, aklımdaki nasılsın? Aklınızdaki bir şeyleri artık bitirip yeni bir sayfa, yeni bir döngüye girmiş, karmaların işlendiği, sınandığı ve şu an dengelerini sağlamaya çalıştığı bir durum söz konusuymuş şu an aklınızdaki kişi. Evet, biraz diyor maddiyatım diyor, yani maddiyatımla alakalı diyor. Bir kadının diyor desteğiyle ilgileniyorum, uğraşıyorum, onun desteğini görmem lazım diyor. Belki de bu kadın sizsiniz. Sizin ona verdiğiniz bolluk bereket de olabilir. Ondan da bahsediyor olabilir. Ama diyor sen yokken diyor bereketim kaçtı gitti. Sizsiz bir hiç. İçine dönmüş aklınızdaki. Hep düşünüyor. Yani bir yol arıyor sanırım. Beni izleyen kolektifin çoğu ayrı ya da küs ya da kafasında soru işareti olan bir kolektif. Evet. Şimdi bu kart tabii ki ikiye ayırıyor her şeyi. Biz de kolektife baktığımız için iki açıdan da bir yorumlayalım. Yani sen diyor aklınızdaki kişi bir kere çok fazla gözü boyanan, gözü yükseklerde, biraz maddiyata düşkün, mental konulara daha düşkün olan bir kişi. Diğer tabirle de aklınızdaki kişi çok doyumsuz. Yani bunu ikiye ayırıyorum. Uyduğu şekilde alın lütfen. Herkese uyacak diye bir kaide yok. Çok doyumsuz, birçok şeyini kaybetmiş olabilir aklınızdaki kişi.
Ama diyor gene de diyor kupa sevgim, yani sana olan sevgimi diyor hiçbir şeye değişmem ben diyor. Bunlar diyor sabittir. Yani benim sana olan sevgim sabittir. Bunu da bırakmam. Ayrı olanlar için bakın sürekli bir 9 rakamı, 9 rakamı. Ayrı olanlar Eylül ayında bir haber, bir barışma ya da Eylül ayı içine kadar, Temmuz'dayız, Ağustos, Eylül, yani bu 2 aylık süreçte bir barışma söz konusu olabilir ayrı olanlar için. Hayır yok biz ayrı değiliz ama dediklerim birçoğu bize uyuyor diyorsan da ben diyor hiçbir şekilde seni bırakmam, yani sevgimi diyor sana sunmuşum zaten. Seni de diyor arkama almışım, bu şekilde biz gideriz diyor. Fakat tabii ki biraz daha ağır adımlarla, yani sizin beklediğiniz gibi hızlı adımlarla değil. Ağır adımlarla bir şeyleri yapıyor ve bu sizin çok canınızı sıkıyor. Peki soralım bakalım. Aklımdaki kişi bana adım atar mısın? Bakalım size adım atar mı? Bunu ayrı olanlar için soruyoruz bunu. Şöyle yapalım. Sen diyor benim ailemsin, ailem gibisin. Tabii ki diyor sana adım atacağım. Adım atmadan olur mu? Evet diyor senin diyor her ne kadar diyor sözlerin sivri olsa da beni diyor çileden çıkarsan da diyor sen benim diyor tacımsın diyor. Kraliçemsin, olmaz diyor, sensiz yapamam diyor. Ben seninle güçlüyüm diyor. Evet şu an bir hayal kırıklığı mevcut, hüsrana uğramıştı ama ikisi size olan iki tane kupası var, sevgisi var, onu arkasına almış. Fakat bu aklınızdaki kişi kendi hayatında da bir sınanma yaşıyor olabilir. Haberiniz olsun. Peki son olarak aklımdaki kişi bize, yani benim kolektifteki beni dinleyen dinleyicilerime, takipçilerime, izleyenlerime ne söylemek istersin? Ben diyor sana geleceğim. Ufak da olsa diyor sana geleceğim. Bir adım atacağım. Ama diyor bu adımım biraz ağır olabilir. Hatta diyor sen diyor adım atarsan daha iyi olur diyor. Çünkü benim gelmem biraz zaman alır diyor. Şu an diyor kapalıyım diyor. Her şeye karşı dışarıdan gelebilecek, senden gelebilecek bütün sert cümlelere karşı kapalıyım, ona göre haberin olsun diyor. Ama diyor seninle ilgili çok güzel fikirlerim var diyor.
Evet, şu an bir hüsrana uğradık, bir kavga ettik, bir ayrıldık ama diyor. Tabii ki diyor ben diyor bunların hepsini düzelteceğim, sen merak etme diyor. Peki son. Sen kimseye uyma diyor. Tabii ki biraz da iç dünyasında sizinle alakalı yani istekleri, arzuları da çok fazla aklınızdaki kişinin aklı sizde. Bu arada şeytan kartı bir de iki yüzlü insanlardır. Sizi çekemeyen insanlardır. Haberiniz olsun. Onlara çok dikkat edin. Sırrınızı kimseye vermeyin. Sadece kendinizde dursun. Yani bir şeyleri aklındaki kişiyle bir şeyleri çözmek istiyorsan ikiniz birlikte çözün. Yani akıl alsan bile en güvendiğin insandan akıl al. Çünkü kimseden ne geleceğini bilemiyorsun. Hepinizin en yüksek hayrına olacak şekilde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Uyumlandıysanız yorumlarda belirtin. Ona göre gidelim. Bundan sonraki video ne olsun onu da yazarsanız ona göre sürecimizi başlatırız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.